Evet sevgili dostlar, doksan dört frekanslarına Radyo Ekol'e bu güzel, bu mübarek cuma akşamı gününde hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye saatleri on dört otuzu gösteriyor iken yine çok değerli bir konuğumuz var Alaşehir gündemine dair. Sayın Alaşehir Belediye Başkanımız, siyasetin, e, hizmetin siyaseti olmaz politikasıyla yola çıkan Sayın Alaşehir Belediye Başkanımız e, Doktor Gökhan Karaçoban canlı yayın konuğumuz. Öncelikle hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk canım.
Evet başkanım, iki bin on iki yılında da size güzel bir program gerçekleştirmiştik. iki bin on iki yılı içerisinde programda yine çok açıklayıcı bilgiler, Alaşehir'le ilgili bilgiler vermiştiniz. iki bin on iki yılının genel olarak değerlendirmesini sizden bir alabilir miyiz? Nasıl geçti iki bin on iki?
Öncelikle bu fırsatı dinleyicilerimizle kavuşma fırsatını verdiğiniz için Radyo Ekol ailesine teşekkürlerimi belirtmek istiyorum. Yeni girdiğimiz iki bin on üç yılının da hepimize ve Alaşehir'imize hayırlara vesile olmasını temenni ederek başlamak istiyorum. Alaşehir iki bin on iki yılında belediyecilik çalışmaları ve faaliyetleri anlamında hakikaten çok canlı ve çok hareketli bir dönem geçirdi. Bu hizmetleri halkımıza en ivedi ve en hızlı bir şekilde ulaştırmak anlamında çalışmalarımız sürerken tabidir ki yaşanılan bir yerde hizmet üretmenin ne kadar zor olduğunu da göz ardı etmeden bir defa öncelikle sevgili vatandaşlarımıza bir nebze verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da e, kusura bakmamalarını temenni ediyorum. Ama bu hizmetleri üretmek için belli bir sıkıntıya girmeyi ve katlanmayı göze almak lazımdı. Bizler onu yaptık. Ve Alaşehir'de bugüne kadar sıcak asfalt çalışması anlamında gerçekleştirilmemiş bir çalışmayı, göze alınmamış bir çalışmayı bu yaz dönemine e, sıcak asfalt sezonuna sığdırdığımız için ve geldiğimiz an itibariyle de planladığımız çalışmaları ana arter ve prestij yol anlamında bitirdiğimiz için de bunun son derece büyük mutluluğunu ve keyfini yaşadığımızda özellikle ifade etmek istiyorum. iki bin on iki yılının
Verimli geçti diyebilir miyiz başkanım Alaşehir adına?
gayet tabii diyebiliriz. E, Alaşehir'in iki bin on ikide e, hakikaten e, yer altına ve yer üstü olmak üzere hem altyapıda hem üst yapıda yaptığı yatırımların hakikaten belediyecilik anlamında ve ilçe belediyesi olduğumuzu göz ardı etmeden çok ciddi rakamlar olduğunu ifade edebilirim.
Evet, yani iki bin on iki yılı Alaşehir'imiz için iyi geçtiğinden bahsetti değerli başkanımız. Projelerimize geçmek istiyorum değerli başkanım. Teker teker hepsini irdelemek istiyorum. Çünkü hepsi Alaşehir için çok önemli. iki bin on iki yılı içerisinde yaptığımız programda da söylemiştiniz. En çok yol konusu insanlardan bize gelen sorularda yol üzerineydi. Yollar ne olacak, yolun hali nasıl olacak diye. Yol çalışmalarında iki bin on iki yılında kendi ekibinizle değerli başkanım yüz sekiz bin otuz üç ihale yoluyla da doksan dört bin yedi yüz yetmiş dokuz metrekare, yani toplamda iki yüz iki bin sekiz yüz iki metrekarelik bir asfalt çalışması yapıldı.
Evet, doğru.
Ee, bu yol çalışmalarıyla ilgili bu kadar adımlar, somut adımlar atılmışken başkanım değerlendirmesini sizden alalım.
Şimdi ben, şimdi ben özellikle şunu e, rakamlarla vatandaşlarımızı boğmak istemiyorum. Ben sadece şunun iyice kafalara kazınmasını istiyorum.
Evet.
Verdiğiniz rakamlar ilçe belediyeleri için bir, bir asfalt sezonuna sığdırabilecek çılgın rakamlardır. Bunu açık söylüyorum.
Maksimumun üstünde diyorsunuz.
Maksimum üzerinde ama bizim hedeflerimizin içinde, onu da belirtiyorum. Biz bu hedefleri göze alarak girmiştik çalışmalara. Ama şu verdiğiniz rakamları ha herhangi bir ilimiz için söylüyorsanız normal kabul edilebilir. Bir il belediyesi bütçesiyle bunları gel. Ama biz hakikaten mucize yaratmaksa mucize din adına, ama biz onu gerçekleştirdik ve bir ilçe belediyesi olarak şu demin okuduğunuz rakamlara,
iki yüz iki bin sekiz yüz iki metrekare.
evet, yani şu rakamlara ulaştık.
Çok büyük rakam.
iki yüz bin metrekareyi geçme hedefimiz vardı. Allah hamdolsun o hedefi sadece iki bin on iki içinde yakaladık.
Yol çalışmalarıyla ilgili gönlüm rahat diyorsunuz başkanım. iki bin, iki bin on ikide çünkü programda söz vermiştiniz, hatırlıyorsunuz.
Evet, son derece. Son derece.
E, iki bin on iki yılın sonuna kadar dedik, e, belli bir aşamaya gelinecek demiştiniz.
Evet.
O aşamaya da gelindi.
Ana arter ve prestij yol çalışması anlamındaki çalışmamız birinci etap anlamında tamamlanmıştır.
Çok iyi. E, devam da edecek başkanım anladığım kadarıyla yol çalışmalarımız.
Evet. iki bin on üçte ilgili çalışmalara biraz sonra değineceğim.
Hı hı.
Birkaç madde halinde.
Evet başkanım. Biz diğer projelere geçelim isterseniz.
Evet.
Yine çok merak edilen Alaşehir'de ezber bozan bir şekilde Alaşehir'in tanınmasını ve Alaşehir'de gerçekten de ilerleyen yıllarda bizim için çok büyük bir kolaylık olacağına inandığım jeotermal çalışmalarına dönmek istiyorum.
Evet.
Ee, nasıl gidiyor başkanım çalışmalar?
Şimdi daha evvelki sohbetimizde de anlatmıştık. Alaşehir Belediyesi'nin Maden Teknik Arama Enstitüsü'nden e, rezerve edilmiş alanlarının belediye imkanlarıyla sondaj çalışmalarına döndürülemeyeceğinden dolayı Türkiye'de yine bir ilki gerçekleştirip biz belediyemize rezerve edilmiş bu alanların ihalesini e, yapıp e, bunu gerçekleştirebilecek ve sahaya indirebilecek firmalara ihale yoluna gittik ve bunu ihale ettik. İhalemizi alan firma hakikaten sözleşmede ve şartnamede belirtilen ölçüde ve günlerde Sözlerini yerine getirdi. E, şu an sahada çalışmalarına devam ediyor. Bilgi olarak şunu vereyim. Birinci kuyumuz üç bin bir metrede bitirilmiş durumdadır. iki yüz elli bir santigrat derece kuyu dibi sıcaklığımız vardır. Su debimiz gayet yeterlidir. İkinci sondajımızda aynı alan içinde ikinci sondajımızda şu an iki bin beş yüz metrenin üzerindedir ve devam etmektedir. Takribi ulaşacağı mesafenin de üç bin iki yüz metreler civarında olmasını bekliyoruz.
Evet, yani jeotermal çalışmaları da çok iyi gidiyor diyorsunuz.
Ama, ama şunu ifade edelim. Jeotermal çalışmaları deyince vatandaşımızın aklına hemen şehir ne zaman ısınacak gibi bir soru geliyor. Belki size de o yönde e, görüşler yansıyordur.
Evet. Yani ne zaman bitecek, biz ne zaman bundan faydalanacağız diye.
Tabii şimdi jeotermal dendiğinde vatandaşımız tabii olarak e, şehirde yaşayan vatandaşımız ilk önce hemen bu soruyu soruyor. Fakat ben şunun iyice belirlenmesini istiyorum. Alaşehir'de jeotermal çalışmalar ve faaliyetler önceliğini kesinlikle ve kesinlikle enerji alanında, elektrik enerjisi üretme alanında yoğunlaştıracaktır. Ama Alaşehir bu jeotermal sondajların yeteri miktarda yapıldıktan sonra ve elektrik enerjisinin ülke ekonomisine kazandırılmasından sonra kuyudan alınacak olan sıcaklığın diğer katma değer işlerde kullanılması, artı katma değer olarak ekonomiye kazandırılması anlamında şehir ısıtmacılığı tabii ki bunlardan bir tanesidir. Ama biz bunu seracılık anlamında kullanmak ve tarıma yansıtmak istiyoruz. Efendime söyleyeyim, termal tesisleşme anlamında halkımıza yansıtmak istiyoruz. Tabii ki şehir ısıtması anlamında halkımıza yansıtmak istiyoruz. Hatta hatta yoğun ve çıkartılabilecek karbondioksit gazlarının sıvılaştırılması anlamında milli ekonomiye katkıya dönüştürülmesi anlamında kullanmak istiyoruz. Dediğim gibi çok farklı yönlerde kullanma şansımız var. Ama tekrar ediyorum, öncelikli hedefimiz ve temel hedef elektrik enerjisi üretmektir. Enerjinin şu anda bu kadar globalleşen dünyada ne kadar önemli bir konuma geldiğini ve enerjinin ülkelerin geleceklerindeki en stratejik konu olduğunu da hatır sayar, hatır sayar ve unutmaz isek e, üretilecek olan enerjinin hele hele Alaşehirli patentli olmasını ben kendi adıma çok önemsiyorum şahsen.
Evet, Alaşehir gerçekten de bu e, proje çerçevesinde bayağı bir isminden söz ettiren bir ilçe.
Tabii belediye olarak yalnız bu konuda e, jeotermal bahsini kapatmadan onu da ilave edeyim.
Evet.
Belediye olarak benim burada mutlu olduğum bir yan daha var. O da şu. Biz demin söylediğim gibi hiç gerçekleştirilmeyen bir kamu ihalesi gerçekleştirdik ve bir kamuya ait olan e, arama ruhsatlarının devri anlamında bir ihaleyi gerçekleştirdik. Bu tektir. Bugüne kadar Türkiye'de hiçbir jeotermal arama ruhsatı devir ihalesi yapılmamıştır.
İlk defa.
Bunu ilk defa Alaşehir Belediyesi yaptı. Ve biz şu an bunu sahaya indirdik. Ama daha da önemsediğim, sözleşmemiz gereği ihalemizi alan şirket bize ürettiği elektrik enerjisinden yüzde on sekiz artı K D V gibi bir rakamı ödeyecek belediyemize.
Evet.
Yani Alaşehirli'yi ödeyecek. Şunu düşünebilir. Ne yapalım canım, bunlar ürettikleri enerjiyi alıp gidecekler. Bize ne faydası var anlamında bir şey gelecekse bazı vatandaşımızın aklına ya. Şunu bilsinler ki bu şartname gereği yüzde on sekiz artı K D V gibi bir rakamı Alaşehir Belediyesi'ne bırakmak zorundalar.
Büyük bir rakam.
Ben kabaca ve yuvarlakça diyorum ki o şirket yüz kilowatt elektrik mi üretti? yirmi kilowattı benim. bin kilowatt elektrik mi üretti? iki yüz kilowattı benim. Bu belediyemiz hakikaten hatırı sayılmayacak ve ciddi bir akardır. Bir gelirdir. Bu gelir belediye kasamıza düştükten sonra eminim ki ha benle, ha benden sonra gelecek arkadaşlarla Alaşehir için güzel hizmetlerde harcanabilecek uygun bir potansiyeldir diye düşünüyorum.
Yani bu böylelikle başkanım şu soruya da cevap vermiş oldunuz. İşte niye bu çalışmaları belediye kendi bünyesinde yapmıyor ya da işte e, yapamıyor diyorlar ama büyük bir şey gerektiriyor maliyeti.
Tabii yani sondaj, sondaj yapmanın hakikaten demin bahsettiğim rakamlara sondaj anlamında ulaşmanın, bakın ne dedim, birinci kuyumuzun ulaştığı rakam üç bin bir metre.
Evet.
Bu üç kilometre demek. Yani bu mesafeye inmenin çok hatırı sayılır bir bedeli var. iki buçuk üç milyon dolar gibi. E, açık açık konuşalım, saklayacak bir şey yok.
Evet, tabii.
Bizim belediyemizin böyle bir ekonomik gücü yok.
Evet.
Artı siz yerin altına inerken sadece iyimser tahminlerle yaklaşabilirsiniz. Yani yerin altında neyle karşılaşacağınızı bilmediğiniz için yaptığınız bu sondaj tamamen verimsiz ve işe yaramayan bir kuyuya da dönebilir.
Boşa da gidebilir.
Ve o zaman tamamen parayı çöpe atmak durumundasınız. Alaşehir Belediyesi'nin böyle bir lüksü yok, böyle bir riski alabilecek durumu yok.
Lüksü yok. Evet. Bence kendi adıma akılcı bir çözüm bulmuşsunuz başkanım. Yani hiç maliyet e, ödemeden en azından gelirden pay alacaksınız. Oradaki kardan pay alacaksınız.
Evet, evet, evet.
Bu da zaten bunun eleştirilecek bence hiçbir yönü yok. E, Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Diğer e, konularımıza geçelim başkanım. Tarihi kütüphane restorasyonumuz oluyor. E, onunla ilgili gelişmeleri merak ediyor halkımız.
Evet, tarihi kütüphane restorasyonumuz artık e, bina anlamında finale geldi, sonlarına geldi. E, bahçe duvarlarının taş örgü işleri yapılıyor şu anda. E, mevsimsel anlamında duyulan sıkıntılardan dolayı ihaleye alan firmamıza belli bir süre uzatımı verdik. Çok yakın bir süreçte bahçe düzenlemesiyle birlikte e, belediyemize teslim edilecek ve belediyemizde İl Kültür Müdürlüğümüze bin dokuz yüz seksenli yıllarda yaptığı tahsisi yine gerçekleştirecek ve inşallah e, Alaşehir İlçe Kütüphanesi olarak bu nostaljik binada hizmet vermeye devam edecek. Sayın Valimizle birlikte açılışını inşallah bütün Alaşehirlerle beraber yapacağız.
İnşallah başkanım. Yine e, çok e, önemli bir kesimin desteğini aldınız. E, özellikle övgülerini aldınız. Hayvanseverler tarafından e, size çok güzel sözler aldık biz programlarımız içerisinde de. Hayvan barınağımız oldu Alaşehir'de.
Evet.
O kimsesiz hayvanları, sokak hayvanlarının orada yaşayabileceği sıcak bir ortam, yemek, aş bulabileceği çok güzel bir tesis kuruldu orada.
Evet. Evet.
O aşamayı sizden bir alabilir miyiz başkanım?
Evet.
Nasıl kuruldu? Fikir size aitti ya da işte kurulunuza ait olabilir.
Evet.
Nasıl bir çalışma oldu?
Şimdi yasayla düzenlenen e, şeklinde ilçe belediyelerinin muhakkak hayvan barınaklarını hayata geçirmiş olmaları gerekiyor. E, Alaşehir Belediyesi de bu konuyla ilgili çalışmaları yaptığında e, Çevre İl Müdürlüğü'yle olsun, e, diğer kuruluşlarla olsun e, bağlantılarını kurdu ve Alaşehir'e e, belli bir kapasitede bir hayvan barınağının, geçici bakım evi anlamındaki bir barınağın kazandırılması sağlandı. Ben halkımızın kafasında bazen yanlış izanlara yol açabilecek bir şeyi sizin vasıtanızla düzeltmek istiyorum. Şimdi hayvan barınağı dendiğinde bütün sokak hayvanlarının toplanarak o mıntıka içinde bakılacağı gibi bir anlam çıkartılıyor bazen.
Düşünce var.
Bunun yapılan işle hiçbir ilişkisi yok. Öncelikle onu belirteyim. Burada yapılacak olan çalışma kısaca şu. E, belli mıntıkalarda sokak hayvanı anlamında, sahipsiz hayvan anlamında gezen hayvanların e, belediye görevlilerince toplanarak bu mıntıkaya getirilmeleri, bunların birkaç gün içinde bakımlarının yapılması, aşılarının tamamlanması, hasta olanların tekrar sağlıklarına kavuşturulması ve alındıkları yere geri bırakılması gibi bir çalışma söz konusu burada.
Evet. Amaç bu.
Amaç bu. Ayrıca, ayrıca zaman zaman şehrimize dışarıdan getirdiğimiz kısırlaştırma ekibiyle de üremelerine uzun vadede belli bir sınır getirerek e, kabaca ve sayıca üremelerini arttırtmamak.
Evet. Belli sayıda tutmak.
Belli sayıda tutabilmek. Hiçbir şekilde katledilmelerini, hiçbir şekilde öldürülmelerini e, düşünmüyoruz ve istemiyoruz. Ama ve lakin muhakkak ve muhakkak bakımlarının ve aşılarının yapılması ve onların toplumda bizimle beraber sağlıklı bir şekilde bulunmaları anlamında da belediyecilik olarak yapmamız gereken görevler var.
Yaşayabilmesi.
Alaşehir Belediyesi de nacizane olarak kendi üzerine düşen bu görevi yapmaya çalışıyor şu anda.
Yapmış oldu. Evet, e, hayvanseverler tarafından dediğim gibi e, çok e, övüldünüz bu konuda. Zaten ama yapmamız gereken bir şeydi diyorsunuz ama e, yapmayan ilçeler de vardır muhakkak.
Tabii, tabii. Tabii.
E, o da sizin öncülüğünüzden kaynaklanıyor bence.
Yani.
Değerli başkanım, e, Alaşehir'imizin görünüşüne önem verdiğinizi ben biliyorum. Gece gündüz olsun. Yani Alaşehir'e yeni gelen bir insanın Alaşehir'de baktığı zaman içerisinde güzel duygular benimsemesini ve buradan ayrılırken de Alaşehir akıla geldiği zaman ya güzel şehirmiş ve adı gibi âlâ şehirmiş dedirtebilmek bence amaçlarınızın en başında geliyor.
Evet.
Bunun için e, çalışmalarınız var, projeleriniz var. Şehir girişinde özellikle yürüyüş parkuru e, kurulacak orada. O tür projeleriniz var. Bu projelerle ilgili e, bizi aydınlatır mısınız biraz?
Evet, ben daha önceki sohbetimizde de söylemiştim. Ee, herkesin bir şehircilik tanımlaması olabilir kendine göre. Saygı duyarım. Ben kendi adıma bir şehircilik tanımlaması yapmıştım.
Benim nazarımda şehircilik iki temel kalemle ölçülür. Bunlardan bir tanesi şehir diye bahsettiğiniz yerdeki sıcak asfalt kaplama metrekaresidir. Bir diğeri de geceleri ne kadar iyi aydınlatılıp aydınlatılmadığıdır. Ben kendi adıma belediyecilik ve şehircilik anlayışım adına yapmaya çalıştığım bu memleketteki hakikaten sıcak asfalt, yani kaliteli bir üst kaplamayı ve geceliğin aydınlık ve ışıl ışıl bir şehir olması anlamında bir çalışmayı hayata geçirmeye çalışıyorum. Şimdi bunun en son örneği şehir girişimizde yapılan çalışmalardı. Burada daha evvelden bulunan yeşil bant çalışmasını kaldırıp bunun yerine dört yüz seksen metrelik bir yürüyüş yolu, karo plaka döşemeli bir yürüyüş yolu, e, kalitesi yüksek bir yol, yürüyüş yolu oluşturmak anlamında bir çalışma yaptık. E, tam anlamıyla bitmedi. Ağır ağır finale doğru geliyor.
Çalışmalar
Küçük süs havuzlarıyla, birkaç e, naklettiğimiz büyük palmiye ağaçlarıyla, artı altmış altmış hazırlayacağımız büyük saksıları konacak daha.
görsel olarak.
Efendime söyleyeyim ve e, tabii ki en güzel olan tarafı çok değişik ve orijinal bir aydınlatmasıyla e, öne çıkmasını istedik. Ben kendi adıma yapılan çalışma benim çok hoşuma gitti.
Yani zaten önce kendinizin içine sinmesi lazım değil mi başkanım yaptığımız işin?
Ya bunu samimiyet, bunu samimiyetimle söylüyorum. Yani benim çok hoşuma gitti ve bununla ilgili e, arayan, e, görüşlerini bildiren vatandaşlarımız hakikaten olumlu yönde görüşler belirttiler. E, teşekkür ediyoruz ve vatandaşımızdan övgü alabilecek ve onların beklentilerine cevap verebilecek olan çalışmaların da ardı ardına geleceği mesajını özellikle veriyorum.
Evet.
Bizim sürprizlerimize hazırlıklı olacak vatandaşlarımız.
Her türlü yeniliğe alışık alıştık zaten ama devamını da bekliyoruz başkanım.
Aynen öyle.
Şimdi biraz da e, halkımızdan yine e, bize gelen zaten e, Cuma Pazarı esnafından bahsedeceğim başkanım. Zaten sizi e, meka, e, kendi yerinizde de ağırlı, geldi ağırladınız onları.
Evet.
Sorunlarını dinlediniz birebir.
Evet. Evet.
Cuma Pazarı'nın durumu ne olacak diye bize de çok sayıda soru geliyor değerli başkanım.
Şimdi Cuma Pazarımız sizin de bildiğiniz gibi şehrimizin İstiklal Caddesi dediğimiz caddesinde kuruluyor. Ve hakikaten büyük bir pazar. Ee, İstiklal Caddesi de ana arter prestij yol çalışmalarımız sırasında bizim e, çalışma sınırı içine aldığımız e, sıcak asfalt ve kaldırım çalışmalarıyla beraber altyapı çalışmalarını bitirdiğimiz caddelerimizden bir tanesi. Hakikaten şimdiki yol kalitesini ve verimliliğini çok yükselttik ve arttırdık.
Evet.
Şimdi Trafik yoğunluğu ve yaya yoğunluğu anlamında hakikaten ciddi çalışan, ciddi yoğunluğu olan bir caddemiz bu. Ben e, burada belediye binası içinde oturup sadece ve sadece belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber biz bunun böyle olmasına karar verdik, biz böyle yapıyoruz anlamında bir tavra karşı olduğumu özellikle belirtmek istiyorum. Cuma pazarı esnafımız e, kendilerinden aldığım kadarıyla geriye dönmek istiyorlar. Yani şu anda geçici olarak naklettiğimiz bir sokak altına aldığımız, Ahmet Işık Caddesi'ne aldığımız pazarlarını ve ara sokaklara aldığımız pazarlarını geriye istiyorlar. Diğer e, ikamet eden vatandaşlarımızdan da bu yönde bir talep var. Pazarın uzağa gitmemesi anlamında talep var.
Evet. Alışılmış var sanırım. İnsanlar alıştığı için başkanım.
Bununla beraber tabii bizim orada o cadde üzerinde yerli esnafımız da var.
Evet.
Yani sabit sabit olan esnafımız da var.
Tabii.
Biz bunlarla birlikte o caddede oturmayan ama o caddeyi trafik anlamında kullanan vatandaşların da katkılarını önemseyerek biz bu önümüzdeki günlerde herhalde Şubat ayı başı olacaktır. Bir değerlendirme yapıp oradaki sabit esnaf üzerinde bir küçük bir anket yaptırıp beklentinin ve talebin ne olduğunu öğrenip bunu kendi belediye meclisimizde bir karara bağlamayı ben
Yani geri geçme ihtimali de var.
uygun görüyorum. Geriye geçme ihtimali olduğu gibi başka bir şekil ve çözüm, çözümleme de önlerine konabilir. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Bunu biz yaptık olduğu mantığıyla değil.
Evet.
Biz bunu araştırdık, biz bunu soruşturduk, biz bunu dengeledik, talepleri değerlendirdik ve böyle bir neticeye vardık anlamında düşünülmesini istiyorum. Şimdi her yapılan icraatın herkesi aynı anda memnun etmesini bekleyemezsiniz.
Mümkün.
Ama kendi beklentimin şu olduğunu söyleyeyim. Ben büyük kitlenin mutlu olabildiği, büyük kitlenin memnun olduğu bir çözümün o an için iyi çözüm olduğuna inananlardanım. Onu da söyleyeyim. Ama bununla ilgili istişarelerimi sürdürüyorum.
Şubat ayı dediniz.
Sürdürmeye devam edeceğim. Büyük ihtimal Şubat ayı içinde de biz belediye olarak net kararımızı açıklarız ve e, bundan sonraki uygulama bu şekilde olacak diye vatandaşımıza duyurumuzu yaparız.
Kesin karara bilgilendirir. Evet, değerli başkanımla devam edeceğiz ama e, bir kısa bir ara verelim. Hem başkanımız biraz soluklansın. Yine çok önemli gündem maddelerimiz var. Hepsini soracağız değerli başkanımıza. Ama sizlerden bir şarkılık mola istiyoruz efendim.